Diyor.
Günaydın çocuklarım.
Sen şey. Günaydın anne.
Sağlıklı kahvaltımıza başlıyoruz yine. Dua ettiniz mi? Bismillahirrahmanirrahim dediniz mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Brokolinizi ısırın bakayım. Tüm çocuklar görsün. Siz sabah kahvaltısında çiğ brokoli yiyorsunuz. Isırabilir misiniz?
Tamam.
Görüyor musunuz çocuklar? Önünde var oğlum. Siz de böyle brokoli yiyin, tamam mı? Çok sağlıklıdır. Benim çocuklarım o brokolinin, gördüğüm brokolilerin hepsini bitirecekler. Sağlıklı beslenin. Ve bitki çayı ben yaptım çocuklarıma. İçinde karanfil, tarçın, nane. Başka ne var içinde? Zerdeçal, ıhlamur, karabiber, limon. Çok seviyorsunuz değil mi aşkım? Sen de çayını çok seviyor musun Açelya? Aferin benim çocuklarıma.
Anne bu benim çayım.
Evet, bak kuşlu bardağın var senin. Galiba yumurtamızın içi fazla pişmiş.
İki.
Değil mi?
İki.
Hadi yumurtanı soysun kızım. Yumurtasını soysun. Kendi soyur benim kızım, akıllı kızım benim. Açelya.
Efendim de.
Efendim.
Senin karnın çok mu acıktı kızım?
Evet.
Oo, şimdi canavar gibi yiyecek kızım benim yemeğini. Yatağını topladın değil mi kızım?
Ee, evet.
Aferin benim kızıma. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bakar mısın? Hayır, öpücüğü görmedim ben. <laughs> Bir daha oğlum. Canımsınız. Afiyet olsun size.